Merhaba sevgili dostlarım. Yasor'un Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor bunu soracağız canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Ve bu okumalarımızda kolektif okuma olduğu için yüzde yüz size uyması mümkün değildir. Kolektifteki enerjilerimizin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji de bu olacaktır canlarım. Tarot'ta bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir. Biz sadece enerjiler üzerine öngörüde bulunuyoruz canlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarım da önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Bu da Fidel Bey, evimin erkeği, başım, başımın tacı <laughs> diyemediğim sümüklü oğlum geliyor, burnunu siliyor, gidiyor burnunu siliyor arkadaş. Bütün ihtiyaçlarını <laughs> tarafımdan karşılanıyor beyefendinin şimdi. Sevgili dostlarım, e, dün duyurmuştum biliyorsunuz. E, Ramazan, Ramazan nereden çıktı? <laughs> Ramazan nereden çıktı? <laughs> Bayram süresince e, canlarım yüzde yirmi indirim uygulayacağım canlarım. Yani biliyorsunuz ekonomik bir şeyden geçiyoruz toplumca, milletçe. Allah herkesin yardımcısı olsun öncelikle. Ee, süremiz yine aynı sürede olacak. Ee, görüntülü olarak seans yapacağız canlarım. Benim seanslarım biraz çok derin ve detaylıdır. Hani elime iki kart alıp da lak lak edip kapatan bir insan değilim. Benim dostlarım ve danışanlarım çok iyi bilirler beni. Şu arkadaş bir müsaade ederse, tamam mı? Şimdi e, cancağızlarım, öncelikle ben hani bana gelen kardeşlerimle e, önce bir ebced hesaplaması yapıyorum. Bizim bu dünyaya gelişimiz, yani burası bir imtihan dünyası. Hepimizin bir takım sınavları var canım. Sınav konumuzu bilirsek hayatta daha başarılı ve daha güçlü oluruz, tamam mı? Aynı döngünün içerisinde, kısır döngü içinde dolanıp durmayız. Şimdi e, öncelikle aklınızdaki kişiyle derdiniz neyse lütfen bana samimiyetle. Ben falcı değilim. Hani bana gelen insanlar işte hadi bana gelecekle ilgili bir şey söyle dediklerinde üzülüyorum. Sen önce şu sorunlarını hallettin mi ki gelecek şeyini merak ediyorsun. Önce şu sorunlarımızı çözelim. Tamam mı canlarım? Şimdi e, öncelikle ebced hesaplaması yapıyorum. Atalardan gelen karmalar, anne baba, ilişkiler üzerinde enerjileri yanlış kullanma. Bunları nasıl doğru kullanabiliriz? Enerjileri nasıl temizleyebiliriz? Allah korusun negatif şeyler varsa bunları temizlemek adına dahi çalışmaları veriyorum canlarım. E, dilediğiniz kadar soru sorabiliyorsunuz. Öyle yok üç soru sor, beş soru sor, yok bilmem ne falan değil. Sadece süremiz içerisinde. Daha sonrasında da zaten e, çalışmaları ben e, hani çalışmaları da sonrasında hediye ediyorum. Diyorum bunları bunları yaparsan bu sorunlarını çözersin ve yolun açılır. Benim çalışma taktiğim de şudur.
Önce pislikleri temizlerim. Sonra yerine rahmani anlamda güzellikleri inşa eden, yani en, en azından bu anlamda katkı sağlayan bir insanım canlarım. Şimdi gelelim mevzumuza. E, faydalanmak isterseniz e, bu indirimden <laughs> cancağızlarım, hayatınızda çözemediğiniz sorunlarınız, derdiniz, tasanız ve ilişkilerinizi sağlıklı yürütmek istiyorsanız e, destek almanızı kesinlikle tavsiye ederim canlarım. Şimdi gelelim sizin mevzularınıza. Şimdi evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanalı olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne var dediğimizde yolculuk geldi canlarım. Bir seyahat, düzen değişikliği başka bir yerde veya durumda olma arzusu olmak istenilen yerde de aranızda yol mesafesi gibi bir mesafe girdiğini görüyorum. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde denge geldi canlarım, tamam mı? Ruhsal denge bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamaktadır. Zaten bu ilişkilerin bozulmasındaki en büyük etken dengelerin kaçması. Niye denge kaçıyor? Siz gereğinden fazla, haddinden fazla bu insanlara yağdırdığınız için ve bu insanlar da maalesef ki hani hem kendi danışanlarımda hem de çok iyi bir e, toplum gözlemcisi <laughs> olarak gereğinden fazla veriyoruz. İnsanları orada azdırıyoruz. Sonra diyoruz ki niye benim başıma geldi? İşte Allah belanı versin gibi cümleler sarf ediyoruz. Ama şunu bilsek ki biz çok fazla verdiğimiz için orada dengeleri bozuyoruz. Sonra da toparlamaya çalışıyoruz. Sonra da şey arıyoruz, neden böyle yaşıyoruz diye kendimizi yiyip bitiriyoruz. Buna da gerek yok canlarım. Şimdi gelelim mevzumuza. Ee, bir de her şeyin bir kapasitesi vardır. Yani bir, nasıl örnek vereyim? <laughs> Biliyorsunuz benim örneklerimi. Şimdi bir kabımız var, tamam mı? Bu kaba dolduğu kadarını koyabiliriz. Daha fazla dökmeye çalışırsak taşar canlarım. Tamam mı? İnsanoğlu da böyle yeteri kadar kararında, tamamında, <laughs> yani sınırda, anlatabiliyor muyum? Fazlası yok. Hiç, hiç kimseye fazlası yok. Şimdi ortak enerjinizde ne var? Buna bakacağım. Kıskançlık geldi canlarım. Kaybetme korkusu bence bir davranış biçimi, şüphe, rekabet veya kurgu hissettiren bir ruh haliydi. Şu an nereye evrildiniz bilmiyorum ama hem siz hem o kıskançlık enerjisine girmişsiniz. Şimdi, şimdi şu kartları alalım. Hadi bakalım. Bu kartları kullandık mı? Bu kartları hiç kullanmadık. Hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Bunlar da farklı bir kart. Yine aynı. Yani sadece bu kartların dışı farklı canlarım. İç, içeri hemen hemen hepsi aynıdır. Yani ha diyor kel Hasan, ha diyor Hasan kel. <laughs> Yani aynı şey. Şimdi gelelim kartlarımızı. Uyumlayalım. Dur bakalım.
Şimdi aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Ee, evet, şu anda aklınızdaki kişi yolculuk dedi ya, eğer sizden uzaklaştıysa ya da bazı insanlar çok ketumdur, paylaşmayı sevmezler. Aklınızdaki kişinin şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında, ruh durumunda neler var bakalım. Aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, ruh durumunda, Allah'ım ne oldu bana, öleceğim mi ne? <laughs> Ruh durumunda neler var? Can, okuma yaparken can çekişiyordu falan diye şey yaparsınız. <laughs> Bırakmak istemediğim şeyler var, özlem var. Ay, dokusunu çok sevdim bunların. <laughs> Aşıklar, kılıç üçlüsü. Hiç sevmedim. <laughs> Kartı sevmedim. Evet. <clears throat> Gelelim, gelelim. Şu an sizi sormadım. Dedim ki hayatında neler olur, neler oluyor kanka dedim. İletişimle ilgili bir mevzu. Oo, sağlam bir iletişim içerisinde bir karar alıp bir özür dileyecek, çok özlem duyduğu bir yer var. Evlilik, başarı. Hmm. Şimdi canlarım dedik ki naber kanka dediğimde ben dedi şu an iletişim çok sağlam. Zaten İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşti ve İkizler enerjisindeyiz. İkizlerin yönetici gezegeni de Merkür, iletişimle alakalıdır. Şu an yoğun bir şekilde insanların iletişim kurduğu bir süreç içerisinde, tamam mı? Şimdi diyor ben diyor hayatımda diyor çok sağlıklı ilişkiler, iletişim kurduğum bir süreç içerisindeyim. Burada e, şunu söyledi canlarım. Çok böyle özlem duyduğu bir insan var. Bir hem sadakat hem de özlem ya da karşıdaki insanın sadakatinden son derece emin. Burada sadakat ve bir insana aynı zamanda özlem duygusuyla bir araya gelmek istediğini söyledi. Ben dedi bir karar alacağım. Ee, bir, bir evet bir karar alacağım ve özür dileyeceğim dedi. Yani demek ki bu evveliyatında bir şeyler yaşanmış. Yani durduk yere kalkıp da mesela birisinden özür dilemezsiniz. Bir kabahat, bir suç, bir evet bir şey, bir olay var. Özür dileyeceğim dedi. Burada aslında kendisinden uzaklaşan bir insan var ve bu insanı bırakmak istemediğini söyledi. Ben dedi evliliği başaracağım. Yani ya resmi bir evrakta bir başarısı var ya da evlilikle ilgili bir başarı düşüncesi var. Şimdi e, duygusal hayatında biraz buraları bir salça etmiş. E, aile ve yuvası tarafından çok fazla yara aldığını söyledi. E, ben dedi şu an aşk hayatım biraz karışık, bir çıkmazın içerisindeyim. Bir türlü oradan çıkamıyorum ama karşılıklı aşk duyduğu bir insan var. Duyguları konusunda da evet bir duygu var ama bu duyguyu gösterirken tamamen kırıntı enerjilerde göstermeye başlamış. Ben dedi evet hayatımda değerli olan bir insanla dedi artık bir yere yerleşip kök salmak istiyorum dedi.
Ee, böyle bir isteği var ama şu an içinde bulunduğu döngüden dolayı da kendini bile isteye geriye çekmiş. Neden geriye çektin? Neyin döngüsünü yaşıyorsun sen? Ben dedi yol ayrımına girdim dedi. Aslında dedi şey gibi davrandım dedi. Yani hayatımdaki her şey gayet normalmiş, sağlıklıymış gibi düzgün davrandım ama dedi. Yani orada dedi bir yol ayrımı yaşadım dedi. Yol ayrımı, yol ayrımı. Ee, o yüzden dedi şu an kendimi geriye çekiyorum dedi. Yani bile isteye geriye çekiyorum. Belki taşların yerine oturması gerekiyor, bilmiyorum. Şimdi konunun sizinle ne alakası var onu da bilmiyorum. Şimdi bunu çözeceğiz. Toplanması güzel. Güzel. Benim için şu kartların <laughs> toplanması tek tek uğraşamıyorum. Vakit kaybı ya. Günah. Gel. Ha, gel gel de bir boz gel. Aferin. Aman kim gelmiş? İki gözümün çiçeği gelmiş. Isırma oğlum. Tamam. Tamam annem sakin ol. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu kuzucuğum? Ne oldu anneciğim? Tamam usluca otur. Hadi ben seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum Fidel'cim. Gerçekten ben seni çok seviyorum. Tamam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Balım benim. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. <clears throat> Neler çektiriyor bana. Neler, neler. Anasını muma çevirden çocuk. Anasını muma çeviren çocuk. Peki. Gelelim sizinle ilgili süreçlerinize canlarım. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Siz bu videoyu izlediğiniz anda aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimizde bir özgüven patlaması ama bir de kavga olmuş aranızda. Şu an sizi özlemiş. Ben dedi acı çekiyorum dedi. Burada şeytanlıklar yapılmış ve bu sebepten dolayı yol ayrımına girilmiş canlarım. Yani bu şeytanlık yalan, dolan, ihanet, aldatma, Allah korusun, Allah'ım esirgesin. Negatif sihir, büyü, macı gibi olayları da temsil eder. Burada ne yaptığını şimdi çözeceğiz şahsın. Maalesef yani o kadar boş insanlarla dolu ki bu gezegen. Bir şeyleri negatif yollarla halletmeye çalışıyorlar. Ne kadar acı, ne kadar üzücü. Bilseler ki bunların hepsi kendisine geri dönecek. Ve bu işler gerçekten çok tehlikeli işler canlarım. Yani birine bir musallat gönderdiğinizde karşıdaki insan kanser olur. Akıl sağlığını kaybeder. Ee, ölümüne bile sebebiyet verilebilir yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, hani size kötü bir şey, yani birileri kötülük yaptığında bile lütfen yapabileceğiniz en güzel şey onu yüce Yaradan'a emanet etmek. Yani o yukarıdaki görüyor zaten. Sizin hakkınızı şey yapmaz, onlara yedirmez. Tamam mı canlarım? Ki bana defalarca yapılmış bir insan olarak direkt sadece kendilerine, kendilerine geri gönderiyorum yani.
Hiç uğraşmayın bile. Temizlenin. Evet, kendinizi temizleyin. Tamam mı? Rahmani anlamda. Ama ona karşı gönderme yapmayın. Çünkü onunla aynı eşdeğere ulaşırsınız. Sadece geri gönderin. İade edin yapılan şeyleri. Şimdi cancağızlarım diyor ki sen diyor benim için bir şansken dedi. Burada bir şeytanlık yapılmış. Nedir bu yapılan şeytanlık nedir? Ne yaptın sen kanka? Ben dedi duygular konusunda ben dedi bir şeyleri çalındı. Aranızdaki bir şeyler bak. Siz çok değerliyken size ait olan bir şeyler çalınmış bu ilişki içerisinde. Şu anda e, bakın e, aslında bu insanla bir yolculuğunuz, bir şeyiniz e, devam edecekken e, maalesef bir kısır döngünün içerisine e, girmişsiniz. Yani olabilecekken olmamış. Şu anda bu insanla yollarınız eğer sizden uzaklaştıysa şu an büyük bir kavgası ve şeyi var. Şu yapılan şeytanlıklar sebebiyle diyor ki ben senin beni sevdiğini biliyorum ve bu durum bana acı veriyor. Yani seni kaybetmekten dolayı dedi şu an acı çekiyorum. Ben seni çok özledim dedi. Gerçekten çok özledim. Seninle dedi iletişime geçmek istiyorum dedi. Ee, şu anda bakın bu insan için siz bir başarıymışsınız. Yani sizin varlığınız o insanın hayatındaki en büyük başarısıymış ve bu insanın düşüncelerinde kupa onlusuyla beraber yüzükler kartı canlarım. Bu insan sizinle gerçekten evlenme niyeti varmış canlarım. Ama dedi şu anda dedi sadakatle ilgili bir mevzudan dolayı kendini bile isteye geriye çekmiş ve biz dedi seninle dedi bu yine şeytanlık sebebiyle yollarımızı ayırdık dedi. Ve ben e, bir şeyleri artık mezara gömmek, yani bir şeyleri sonlandırmak istiyorum ya da aranızdaki bu durumlar neyse bunları sonlandırmak istiyorum dedi. Bu şekilde. Teşekkür ederim bebeğim. Bir de kalbine bakalım ya. Yani aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Kalben size karşı. Aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir dediğimizde burada beklenilen bir şeyler var. Yine diyor sen diyor benim için bir başarısın diyor. E, iletişime geçmek istediğini söylediği, tamamlanmak istediğini, benim için çok değerlisin, aramızda güçlü bir sevgi bağı var, çok iyi bir arkadaşınız da varmış. Bu insanla ve tamamlanmak, yani kalben tamamlanma isteği. İşte şöyle koyacağım. Çok gerçekten affınıza sığınıyorum. Şimdi kuyruğuyla Burada ne yaşadınız bilmiyorum ama akrabaların da dahil olduğu büyük bir kavga yaşanmış canlarım. Yani bu kavga da sizin ilişkinizi maalesef ki etkilemiş, sabote etmiş. Ne oldu bilmiyorum. Şimdi çözeceğiz. Bakın ballarım. Şimdi bu akrabalarla kavga ne biliyor musunuz? Burada bir tilkilik ve kurnazlık. Yani arkanızdan bir iş çevrilmiş. Ne çevrildi bilemiyorum. Bu insan gerçekten sizinle tamamlanıp, çünkü sizin ona karşı olan duygularınızdan son derece emin, sizinle tamamlanmak istediğini söyledi canlarım. Size karşı duygusu var mı? Kesinlikle romantik duygusu var ama bunu gösterirken tamamen çocuk enerjilerde davranmış. Sen benim en iyi arkadaşım, yoldaşım, sırdaşımsın dedi ve gerçekten aranızda çok güçlü bir sevgi bağı varmış canlarım. Yani güç kartıyla beraber çapa kartı geldi. Yani bu sevgi bağıyla sizinle gerçekten evlenebileceğini, hane yuva olabileceğini, tamamlanabileceğini söyledi. Yine burada e, tılsım on, şey, tılsım dokuzlusuyla beraber kuyu kartı geldi. Gerçekten aranızda çok derin bir sevgi bağının olduğunu söyledi. Bakın şu anda bu insanla iletişiminiz kopmuş ya da belirsiz, böyle e, ağır aksak giden bir iletişiminiz olabilir canlarım. Bu insanla tamamlanacakken araya giren insanlar sebebiyle, tamam mı? Herkes burnunu sokmuş, herkes müdahil olmuş bu ilişkiye ve burayı bir çıkmaza sürüklemişler canlarım. Tamam, bakın bu insan sizi seviyorum. Bak burada da güç kartı geldi. Nerede bir tane daha? Burada da güç kartı geldi. Yani bu aranızda bu insanla çok güçlü bir sevgi bağı var canlarım. Ve şöyle de bir durum var. Eğer şu an bir kopukluğunuz, ayrılığınız varsa kalben e, beklediği bir süreci var. Bu süreci tamamladıktan sonra sizden gelip hani o ilk baştaki bir özür dileme enerjisi vardı ya, yine aynı şekilde özür dileyeceğini söyledi canlarım. Şimdi üzüldüm yani. Yani sizin dışınızda bir şeyler olmuş burada. Peki aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor, bunu soralım canlarım. Şimdi aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor bakalım. Evet, aklınızdaki kişinin sizden gizlediği mevzular, konular nelerdir? Aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor bakalım. Kupası, Tılsım Prensi şu an acı çekiyor. Bir karar vermiş. Şu an ben kendimi bile isteye geriye çektim dedi. Bir mahkeme süreci var canlarım, tamam mı?
Şimdi bakın. Aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor dediğimde bu insanın gerçekten size karşı çok yoğun duyguları var şu anda. Ee, şu anda eğer böyle çocuk enerjilerde adım atamadığı, kara, karar veremediği bir süreci varsa bunu savurup atacağını söyledi. Ben dedi şu anda seni çok özledim ve yani gerçekten ölüm acısı gibi acı çekiyor canlarım. Ben dedi şu şeyden dedi artık hani çıkamadığım süreç neyse buradan dedi bir karar vereceğim ve burayı kestirip atacağım dedi. Şu yani şu anda kendimi bile isteye geriye çektim ya dedi. Aslında dedi o çekme sebebim dedi o arka taraftaki sorunları çözmek için dedi kendimi. Yani sizi o olayların içine çekmek istemiyor anladığım kadarıyla. E, ve ben dedi bir şeylerle muhakeme ettim, yüzleştim ve burada bir aydınlanma yaşamış. Bir de şöyle bir şey var. Fiziken bir mahkemesi ve beklediği bir evrağı da olabilir canlarım, tamam mı? Yani burada bir alınan bir resmi evrak da var. Ya da hani birçok versiyonu olabilir bunun. Ya fiziken bir mahkemesi vardı. Bununla ilgili bir e, beklediği bir sonucu var. Ya da kafada bir şeyleri sorgulamış, bir aydınlanma yaşamış. Bu aydınlanmadan sonra sizinle iletişime geçeceğini söyledi. Şu anda duygularını e, kullanma konusunda, gösterme konusunda tamamen tilkilik ve kurnazlıkla hareket ediyor canlarım, tamam mı? Ve şunu da söyledi. Sakladığı sırrı, bu ilişkinin sorumluluğunu alacağını söyledi canlarım. Tamam mı? Bunu sizinle paylaşmamış. Ama bakın. Şimdi eğer e, bu insana karşı böyle hani çene yaparsanız, yani nasıl söyleyeyim, yani amiyane tabirle çene oldu. E, laf dalaşına girerseniz, tamam mı? Bu insanın e, egosunu beslersiniz. Hani orada hmm, çok işine karışılmayı sevmeyen bir insan. Anlatabiliyor muyum? E, siz hani şunu da şöyle yapsaydın, bunu da böyle yapsaydın gibi bir şey yaparsanız e, bu insan yapacağı varsa da yapmaz. Yani bu konuda da bilginiz olsun canlarım. Tamam mı? Sakladığı sırları bu. Güzel. Gayet böyle hani bizi rencide etmeyecek. Ee, evet rencide etmeyecek şeyler söyledi. Güzel şeyler söyledi. Yani bazen hani insanlar hani olabilir mi? Tabii ki kolektifte bunlar da olabilir. Yani aldatma mevzuları olabilir mi? Ee, var ama bu insan e, böyle bir insan değilmiş anladım. Sadece duygularını yönetme ve gösterme konusunda tilki ve tilkilik <laughs> Hadi be, ha gayret konuşacaksın yazar. Tilkilik, tilkilik ve diye konuşamadım işte. <laughs> Tilkilik ve kurnazlık yapıyor. Duygularını gösterme konusunda. Cümle içerisinde kullanıyoruz canlar. Tamam mı? Sakladığı mevzular bunlarmış ballarım. Tamam. Yani bir şeyler yapsın da <laughs> icraata geçsin de. Şimdi peki biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Gelelim bize. Sen gel bakalım buraya.
Şimdi biz bu süreçte, biz bu süreçte neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bakalım. Biz bu süreçte neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Oh, güneşe karşı şu an anladığım kadarıyla ayrısınız. Yine bir kontrol, tabiat, kasırga, üzüntü. Şu an evet. Sevinçler de geçici, üzüntüler de geçici. Ne olur kendinizi heder etmeyin. Şu an bak kalbim acıdı. Tamam mı? Şimdi bakın. Aklınızdaki kişiyle şu anda bir e, ayrılık süreci sürecindesiniz. Tamam mı? Uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ya da mesafe koyma dediği. Burada bir e, kasırga kıyamet kopmuş. Sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelin, gelişmeler dedi, üzüntü dedi. Acı çekmek istenilen bir durumun olmamasından kaynaklı ruhsal tedirginlik dedi canlarım. Şimdi bu süreçleri yaşıyor muyuz? Evet, şu anda bu süreçler içerisindeyiz. Bu yaşadığımız her şey bizim için bir tecrübe, bir deneyim canlarım. Tamam, tamam mı? Deneyimlediği e, olaylar edinmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe e, edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. Şimdi bu yaşadığınız süreçleri öncelikle bir olaylara akışına bırakmamız gerekiyor. Bir kişi, tabiat geldi bir kişiye veya duruma karşı önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantılı olarak bir kişiye veya duruma bağlanma dedi. Hani değil mi orada bir dengeler kaçmış, bu dengelerin evet taşların yerine oturabilmesi için bir ayrılık sürecinden geçmeniz gerekiyormuş anladığım kadarıyla. Şimdi aklınızdaki kişi de şu ortak enerjinizde çıkmıştı ya kontrol. Yine kontrol geldi. Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altına alınması. Şimdi şöyle söyleyeyim canım. Evet, böyle bir süreçten geçiyorsunuz ya. Burada biraz dirayetli olacaksınız. Kalbinizi, ruhunuzu ferah tutacaksınız. Burada tevekkül enerjisine geçeceksiniz. En azından kendinizi bir çekelim. Ben nerede hata yaptım da neyi çok fazla verdim de böyle bana hani geri dönüş oldu, bu kopuşlar oldu. Bunlar lütfen bir sorgulayın cancağızlarım ve burada havadis geldi. İrtibat kurma veya iletişim, haber beklenilen bir havadis ve haberleşmede. Yani aklınızdaki kişiden bir iletişim beklentiniz varsa bunlar da gerçekleşecekmiş canlarım. Allah'ın izniyle. Tamam, biraz üzüleceğiz mi? Ağzımızın tadı kaçacak, Mahal Rıza Bey kaçacak. Ama burada da bir şeyleri düzeltmek için, yani bir es, bir uzaklaşma varsa da hayatınızda bir şeyler yoluna e, girebilmesi için bu süreçleri yaşıyormuşsunuz canlarım. Bunların da farkına varalım lütfen. Evet, aferin sana, sana aferin çocuğum. Şimdi cancağızlarım okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için, kanalımıza abone olup aşağı patili dostlara mama desteği sağladığınız için yorumlarınızla hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Biliyorsunuz bunlar kolektif, şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Bayram süresince de bayram sonuna kadar da E, yüzde yirmi indirim uygulayacağım. E, bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim varsa buyursun gelsin. Sevgili e, asistanım Aleyna'ya yazarsanız o size yardımcı olacak. sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan WhatsApp'tan yazarak iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Hepinizin tek tek kalbinden öpüyorum tekrardan. Ve en güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.